Merhabalar. Ticari birde bir ürüne kategori nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle menüden ürünler modülüne tıklıyorum. Ürün ekleyi seçiyorum. Ürün adını yazıyorum. Ürünüm koltuk olsun. Ürün adı ikiye de aynı şekilde yazıyorum. Sonrasında tanımdan malı seçiyorum. Ve ürün kategorisi kısmına geliyorum. İstediğim kategori yoksa eğer yeni bir sekmede ticari bir nokta com'da tekrar menüye gidiyorum. Bu sefer tanımlarım modülünü seçiyorum. Ürün yönetiminden ürün kategorilerini seçiyorum. Ve artıya basıp yeni kategori eklemeyi yapıyorum. Örneğin kategori adım mobilya olsun. Mobilya diye yazıyorum. Kategori koduna da M B L olsun. Ve kaydet diyorum. Şimdi bakıyorum tekrardan. Kategorilere geliyorum. Bakın mobilya diye buraya eklenmiş. Seçiyorum. Bu şekilde ekleme yapabilirsiniz.